Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Evet. Şu anda kayıt başladı. Sandık açılımı yapacağım. Bakalım sandıktan baş mı çıkacak, taş mı çıkacak? Bir onluyla başlayalım. Ulan niye ses yok bunda? Baş, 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 büyük baş, kara baş, koca baş, at siki, it siki. Hayırlı geceleriniz olsun. Tamam diyelim, şunu bir geri gelelim. Bunun şu an sesi yok yalnız. Tamam, bu iyi zaten. Bu da değil. Ananı küfür ettirtecek bana ya. Ananı avradını sikeyim. Gene düzelmedi. Hah, düzeldi. Bu ne lan? Bir diyor. Ha siktir git lan, buna ben bir şey basar mıyım? Günün ilkini basarım. Evet, her zamanki gibi baş çıktı. Aa dur. Ne oldu? Günün ilki varmış lan bunda.
Allah Allah. Bir onlu daha basıyoruz. Baş, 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 baş. Hayırlı geceler. Tamam diyoruz. Bir kere daha basıyoruz. Baş, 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 baş. Sağ olun, var olun.
Ablasından bir büyük baş.
Teyzesinden küçük baş, yengesinden büyük baş, halasından karabaş. Baş, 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 baş. Sağ olun, var olun. Ananı avradını senin. Amına koyduğum çocukları. Baş, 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 baş. Değil, bu devran düzelir yani. İlla ki düzelecek yani. Öyle ya da böyle. Düzeldi. Bir. Baş, baş. Oo. İki tane. Baş, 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 baş. Çok iyi, çok iyi. Bir onlu daha çakıyoruz. Baş, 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 baş. Evet, bir onlu daha arkadaşlar. Baş çıkacak yine. Baş, büyük baş, karabaşı siliyorum. Baş, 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 baş. Oğlum
Bu burnunu sikeyim senin, ne burunmuş ya. Sabahtan beri verdim bu burnu. Götümüze mi sokacağız bu burnu?
baş, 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 baş. Bu arada M24'ü de yapabiliriz gibime geliyor. Buradan da bir tane daha almış bulunmaktayız ve şu anda 6 tane materyalimiz var. 6 tane materyalle atölyeye dönüp laboratuvara geçiş yapıyoruz ve laboratuvardan çıkartmış olduğumuz SCAR-L'i seviye atlatıyoruz ve ölüm duyurusunu alıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında M24'ümüze geçiş yapıyoruz ve M24'ümüzü de öldürme efektini alıyoruz. Ve gelişmiş sureti de bir tur daha basıyoruz ve bir tur daha geri dönüyoruz.
Bundan sonraki işlem
Zaten girdi götümüze amına.
104 diyor. 104. Şu an yani 20 tane daha açabiliyorum. 2680, 540. Aslında bir 40-50 tane daha falan açıyor gibi ama bir tane daha materyal çıkarsa o materyallerin de M24'ü öldürme mesajını alacağım. Eğer çıkmazsa 200 yapacağım bunu yani. Öyle ya da böyle alacağız bunu. Şu an belki verebilir ya M24 diyorum şeyi. SCAR-L'i verebilir diye düşünüyorum ama vermeyebilir. Hadi bir tane daha ver. Hadi arkadaşım. Ver. Ver ver. Bir tane materyal istiyorum sadece bir tane. Ver şu materyali. Elbise var bende oğlum. Materyal istiyorum. Materyal. Materyal ananı avradını sen. Yani kaçmalısın ya. Bir materyal vermedin ya. Hadi hadi. Bir materyal ver. Materyal materyal materyal. Vermez. Gene vermez. Vermez. Çünkü şey bitti. Ya bir dakika kardeşim. Şu an ne oldu? Hiçbir şey kalmadı. Bir tane materyal vermedi ya. Yok böyle bir şey. Ne yapayım ben onu? Anasını avradını. Bir tane materyal. Gene vermedi. Kazık bu ya. Aynen. 200 kaldı. Son 50 tane kalıyor. Hala boya moya veriyor ya. Bir tane versene kardeşim benim. Elbise var lan oğlum. Ne istemiyorum elbiseni falan. Senin olsun ya. Sondu zaten bu. Sağ ol kardeşim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Allah bin bereket versin. Allah senin tuttuğun altın etsin. Almadığımız şey kalmadı. Şuradan şey yok muydu ya? Bunları yalan ediyoruz ya. Silme falan filan öyle bir muhabbet vardı ya. Ver bakalım. Şu geç kaldıralım. Tava istiyorum ben. Bir tane tava ver bana.
Bunu da geç yapacağız. Ne kadar güzel. 50 tane bundan vermiştir ha. Hadi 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 bakalım. Bir tane daha. Finish. Ne var şu an? Bir şey yok. 150 yaptı. Yani 10 tane açmam lazım. 5000 UC yapar. 5000 UC ne kadar ki? 3850, 460 dolar aldı. M24'ü yapamıyoruz ya. Ama şuraya baksana, bu da yani çiçek gibi duruyor. 150 tane basmışız ya. 152 tane basmışız hacı. Öncelikle bilgisayar D sandık açılımı olan olması lazım. Adlandır. Sandık X V bayağı dosyam oldu. Ne olduğunu ayıkamıyorum. Şu anki zaten dosya aynen. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sandık açılımına. Kaydı başlattık. Bir onlu basacağım. Evet, bir onlu bastım. Hep aynısını veriyor. Bir onlu daha basacağım. Arada elbise değil ya, şu materyal verse. Materyal hiç vermiyor ya. Paylaşma, bir şey paylaşmayı istemiyorum. Materyal vermiyor ya sürekli. Öyle bir inat etti ki. Materyal vermemek de çok inatçı. Sürekli gümüş parça veriyor. Tamam, bu zaten son. Verse de vermese de artık hem Scarel'i tekrardan alıyoruz. Şapkam var mıydı benim? Aldık. Bu sefer aldık. Ver oğlum Scarel'i. İpliğe bak. Scarel'i vermeyecek lan neredeyse.
Tamamdır. Evet, ölüm mesajını aldık. Öldürme efekti. Ölüm duyurusu. Şimdi ne bu ben bilmiyorum. Sandığı aç. Ne bu? Kanlı kuzgun. Ne bu? Ben bilmiyorum bunu. Evet. Kanlı kuzgun diye bir sandık geldi mi bilmiyorum ama.